Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel fıstıklı modelin yapımını anlatacağım. Modelim bu arkadaşlar. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Çok küçük olmayacak şekilde bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Milimin üzerine ipimi iki kez dolayarak dördüncü zincirli yuvama batıp çıkıyorum ve milimi ipimden toplam dört kez çıkarıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve ipimi çekiyorum. Parmağımı üzerinde tutarak bu şekilde alt kısmından batıp çıktım. Tekrar bir zincir ve ipimi uzattım. Aynı şekilde tekrar batıp çıktım ve bir zincir ipimi çektim. Bu şekilde trabzanımın içi dolana dek devam ediyorum arkadaşlar. Ben on iki defa dolduruyorum. Trabzanımın içi doldu. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım ve içinden geçirdim. Alt kısmındaki iki tel ipimden ipimi geçirdim ve bir sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar üzerine altı zincir çekiyorum ve yapmış olduğum yaprağın tepe kısmına bir sık iğne yaparak tepesine bir zincirli yuva yaptım arkadaşlar. Tekrar bir örümcek, örümcek yapıyorum. Dördüncü zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Yaprağım bu şekilde oluşmuş oldu. Bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Milimin üzerine ipimi iki kez dolayarak dördüncü zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam dört kez çıkarıyorum arkadaşlar. Bir trabzan yaptım.
Bir zincir çektim. Tekrar ipimi çektim. Ve trabzanımın içine batıp çıktım. Bir zincir çekerek ipimi çektim. Bu şekilde içi dolana dek devam ediyorum. Parmağımı üzerinde tutarak trabzanımın içi dolana dek bu şekilde devam ediyorum. Trabzanımın içi doldu ve milimi yaptığım dolgudan çıkardım. Sondaki iki tel ipime batıp çıktım ve üzerine bir sık iğne yaparak dolgulu yaprağımı tamamlamış oldum arkadaşlar. Tekrar üzerine altı zincir çekiyorum ve tepesine bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturuyorum. Aynı şekilde yaprağım bitti. Bir örümcek yapıyorum. Dördüncü zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çektim. Tekrar diğer örümceğimi yapıyorum. Milimin üzerine ipimi iki kez aldım. Tekrar dördüncü zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplam dört kez geçiriyorum. Trabzanımı yaptım ve bir zincir çektim. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Alt yeşil kısmı bu şekilde oluyor. Üst kısmındaki fıstığa geçiş yapıyorum. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Dolgulu yaprağımın tepesine yaptım. Zincirli yuvama bir sık iğne yaparak başlıyorum. Ve sekiz zincir yapıyorum. sekiz zincir çektim. İpimi uzattım arkadaşlar. Parmağımı üzerinde tutarak alt kısmından geçirdim ve ipimi milimin üzerine aldım. Tekrar çıkardım. Bir zincir yaptım ve ipimi çektim. Aynı şekilde altından geçirdim. İpimi aldım, çıktım ve bir zincir çekerek ipimi çekiyorum. Altından geçirdim. İpimi aldım, çıktım. Bir zincir çektim ve ipimi çekiyorum. Parmağımı milimin üzerinde tutarak bu şekilde zincirimin içi dolana dek devam ediyorum arkadaşlar. Fıstığımı yapmaya devam.
Zincirimin içi doldu ve üzerine, milimin üzerine ipimi aldım. İçinden geçirdim. Sık iğne yapmadan zincirli yuvama bir sık iğne yapt-, yapıyorum. Fıstığım oldu, bu şekilde olacak arkadaşlar. Dibine aynı şekilde iki fıstık daha yapıyorum. Zincir, sekiz zincir çekiyorum ve ipimi çektim. Tekrar zincirimin altına milimi geçirdim. İpimi aldım ve tekrar çıktım. Üzerine alarak bir zincir yaptım ve ipimi uzattım. Bu şekilde devam ediyorum. Yapımı oldukça basit arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olur, olur sizlere. Zincirimin içi doldu ve milimin üzerine ipimi alarak içinden geçirdim. Zincirli yuvama bir sık iğne yaparak fıstığımı tamamlıyorum arkadaşlar. İkinci yaprağım da bitti. Tekrar dibine sekiz zincir daha yapıyorum. Tekrar ipimi uzatarak altına milimi alıp çıktım. Üzerine bir zincir yaptım ve ipimi çektim. Bu şekilde devam ediyorum. Zincirimin içi dolana dek dolgu yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Zincirimin içi doldu. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım ve yaptığım dolgunun içinden geçirdim. Ve zincirli yuvama bir sık iğne yaparak üçüncü fıstığımı da aynı şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekerek ipimi yakıyorum.
Fıstığım bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Severek yapabileceğiniz güzel bir model. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.